Bir kişinin günahıyla başkası mesul olmaz. Ve la teziru vaziretun vizra uhra. Atanın babanın hesabı evlada sorulmaz. Babanın hesabı sorulmaz. Ağabeyin hesabı sorulmaz. Komşununki sorulmaz. Çünkü günahın, suçun şahsiliği vardır. Bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır, hukuktadır. Ama kaderde değildir. Bak hocam. Kader atanın babanın hesabını torununa sorar. Hukuk soramaz. Onun için öyle bir beladan sakınınız ki geldiği zaman sadece masumlarınızı değil, değil mi? Zalimlerinizi değil, masumları da yakarım diyor Allah. Bedel ödetirim diyor. Ne demektir bu? Atalar, babalar, dedelere, evlatlara sağlam miras bırakmaları, temiz bir gelecek bırakmaları için emniyet sibobu. Kader defter dürer. Bizim İnam hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. Eskiden İstanbul'a gelirdi. Çoğunuz tanımazsınız. Süleyman hocam tanır. Orada bir Süleyman hocam daha var, o da tanır. İki Süleyman hocam. Bayburtludur. otuz küsür yaşında dine ciddi manada sarılmış. Hocama göre otuz beş yaşlarında kendi müteahhit. kırkıncı hocam böyle anlatırdı. Mustafa Bey derdi. Böyle beyaz oldu mu tepeden tırnağa beyaz giyinir. Foteri, bak foter giyiyor. Kravatı, elbisesi, gömleği, çorap, ayakkabısına kadar. Siyah oldu mu siyah giyilir. Böyle fiyakalı da bir adam. Toplamış köylülerini Amasya taraflarında hastane inşaatı ihale almış devletten. Allah hidayet nasip edecek ki. Namaz, oruç hiçbir şey yok. Yok. otuz beş yaşına kadar. Adamın bir tanesi bir yolcu geçiyor oradan. Hızır mıdır, veli midir? Hidayet nasip olacak ya. Diyor ki köylülere ne yapıyorsunuz? Bu İnam Hoca da o zaman İnam Efendi. Müteahhit İnam Efendi. Sonradan hoca oluyor. Foterini böyle kaldırmış. Bir çeşmenin başında elini yüzünü yıkıyor. Hava sıcak demek ki. Diyor ki köylülere ne yapıyor? Hastane yapıyoruz. Biz çalışıyoruz, işçileriz. Patronu zaman şu elini yüzünü yıkayan yok mu foterli? O bizim patronumuz, ağamız. Diyor ki O yolcu. Bunun babası nasıl bir adamdı? Babası iyi bir alimdi. Öyleymiş. İyi bir alimdi. İnsanlar ondan istifade ederdi. Hürmet ederdi. Dedesi babasını ona yüze katla dedesi de öyleydi. Muteber bir adamdı. Bunda İshak Efendi kulak misafiri olmuş, duyuyor konuşmaları. Diyor ki adam bu, bunda iş yok diyorlar. Beş para etmez. Ne o babanın ne o dedenin evladı ve torunu. Adam diyor ki iblis dedesinin babasının hesabını bunda görüyor. Onları yoldan çıkaramamış, intikamını bundan alıyor demiş. Bunu İnam Hoca duymuş. Bak bir de bu var. Atadan babadan gelen manevi mesuliyeti bir de taşıma var. Hem onların hataları, kusurların hesabını ödeme var. Kaderde bak, hukukta değil. Bir de o büyük yükü taşıyabilmek için şeytanla mücadelenin dehşetlisi var. Ula diyor ben böyle adam mıyım de diyor, demiş İnam Hoca. Yegenine gel oğlum geç şeyin inşaatın başına. Niye? Ben mesleği bırakıyorum demiş. Kalk otuz beş yaşında geri köye gel. Ana ver elini öpeceği ne? Ben hoca olacağım. Oğlum otuz beş yaşındasın. Olacağım ana demiş. otuz beş yaşından sonra diyor. Hafız oldu. Arapça öğrendi. Çavuşu Arapça öğretti bizim. Cavit Çolak'a. İlahiyattan hoc, talebeler gelip bundan tedrisat alırdı. Ya o noktaya geldi. Vefatında ben de Erzurum'daydım. Erzurum'da cenazelerin üstüne, tabutun üstüne şey koymazlar, kapak. Bez örterler. Hocam açın dedi bezi, açtırdı. Kefenini de açtırdı. Ben de yanındayım. İnam Efendi'nin saçını, sakalını bir sıkadı hoca. Dedi Mustafa Efendi, bunun ayarında bir abid bilmem dedi Erzurum'da. kırkıncı hocam. otuz beş yaşında bir döndü. İnam hoca oldu. Camilerde, kürsülerde vaaz etti. Çok faziletli bir hayat yaşadı gitti. Karşıda oğlu var. Torunları kaptan. Karşıda oturuyorlar. Yaşlanmıştı. Yad edelim, ruhu da bizimle beraber inşallah. Bayramda, Ramazan bayramında Kurşunlu Camii'ne gittik. Hocam minberin yanında dururdu. Bu da her Ramazan vaaz ederdi Kurşunlu Camii'nde. Kurşunlu Camii'nin üstad gelmiş. O medreselerde biraz bulunmuş o zaman. Hocam onun için orayı adet haline getirmiş. Cumaları oraya gider. Hocam da orada şey yapmış. Yani hocalık yapmış.
İnam Hoca yaşlı, ihtiyarlamış artık, biraz da sinirli hale gelmiş. Tahammülü azalmış. Gözlüğün üzerinden böyle cemaati süzdü Süleyman Hocam. Bayram namazı dolu ama. Neye geldiniz dedi cemaat. Dün neredeydiniz? Teravihte o kadar adam yok ya. Dün dedi işte. Yatsı namazı teravih. Bayram diye mi geldiniz? Vay size vay. Dedi hocam ki daha buna vaaz yasak dedi. Kulağıma benim. Gelmişler adamlar konuş. Niye kızıyorsun ya? Kürsüden indi. Bak hocam aşağı yukarı bir yıl bir şey demedi. Gene Ramazan geldi. Gene ben şahidim. Kümbete geldi. Hocam dedi Ramazan'a az kaldı. Bu sene nereden vaaz edeyim? Hocam da meşverete gelmiş. Dedi İnam, İnam Efendi, nasihat dinleyecek misin? Meşveret uyacak mısın? Uyarım hocam dedi. Bundan sonra senin vaaz etmemen vaaz etmendir dedi. Sus dedi daha. Öyle mi hocam dedi. Evet dedi. Baş üstüne dedi. Terk etti kürsüler. Rahmetli Şahin Yılmaz Hoca hafızlık merasiminde mutlaka ona vaaz ettirirdi. Çok da şahit olmuşum. Artık bu sözü hocama verdi ya. Merasim geldi. Kalktı Akhisar'a geldi. Eski adet. Etmedi, edemedi. Şahin Hoca onu kürsüye çıkaramadı. Kırkıncı hocama söz verdim. Benim vaaz etmemem vaaz etme, etmekmiş dedi. Çıkmadı abi. Böyle de bir itaati vardı. Allah makamlarını, mekanlarını cennet eylesin.